Şey normal bir günde başlamıştı. Fakat sonra... Ozi gel buraya çabuk. Evet efendim buyurun. Çabuk bana şuradaki şeyi ver. Peki. Kaç tane? Üç. Peki efendim. Hemen üç tane. Bir, iki.
Şey derken kutu demek istedim.
Üç. Anladım efendim. Pardon arkadaşlar. Evet. Şimdi karıştırdık mı? Çok güzel olacak. Yalnız bir şey eksik. Miniş dişi. Ne? Evet, senin dişini alacağız.
Ama siz de bir minisiniz.
Sus. Senin dişini alacağız.
Tamam efendim ya.
<laughs> Bir tane de miniş beyni gerek bize. Odası.
Efendim buna ben gönüllü olamam.
Evet, çünkü sende beyin yok.
<laughs> Ne kadar da komik değil mi? Ha ha ha.
Evet. Aa, Penny'nin hadi uyan bak, Buttercream pasta yapmış. Çok seversin.
Aa.
Hadi yiyelim.
Yiyebilir miyiz Buttercream? Aa, tabii. Bitti.
Evet, çok çabuk bitirdim Buttercream. Keşke biz de yeseydik.
Keşke. Neyse ben biraz yatacağım.
Ah yat zaten. Ben de birazcık gezmeye çıkacağım.
İyi o zaman ben de geleyim.
Ah olur, hadi gel beraber gidelim. İyi geceler sana Buttercream. Daha doğrusu iyi uykular. Evet Zui. Ay Ozi pardon, çok özür dilerim. Artık sana kendi ismimi diyorum. İyice kafayı yedirttirdim bana da Ozi. Özür dilerim efendim.
Ama bende kafa yok dediniz.
Benim kafamı bana yedirttin. Sus artık tamam. Nasıl kötüyüz biz? Ah! Şimdi.
Vallahi biz de böyle kötüyüz.
Şimdi senin dişini çekeceğiz.
Hayır.
Sonra
Ben bugünlerde zaten dişçiye gitmem gerekiyordu. Gidebilir miyim?
ah, git.
Ay tamam. Ha, korkuyorum.
Evet. Sonra bir tane miniş beyni bulduk mu olur. Hadi gidip birazcık dışarıya arayalım.
Ay geldik sonunda. Burası neresi? Bilmiyorum da yeni bir yer oldu kesin. Hmm.
İleride bir yerde bir park varmış. Oraya gidelim hadi.
Tabii. Buttercream uyanana kadar biz dünyayı gezeriz.
Aa merhabalar.
E, merhaba.
Sanki sizi bir yerden hatırlıyor gibiyim. Bir haberde çıkmıştınız. Aa, aa ben <laughs> o başka birisidir canım. <laughs> Yani böyle sanki bir neyse hatırlamıyorum tam olarak. Şimdi sizi de suçlamıyorum. Aa, her neyse. Ee, size bir şey soracaktım. Sizde beyin var mı?
Ay tabii ki de. Hayır mı diyeceğim buna yani?
Aa, Benim asistan biraz beyinsiz de. Belki sizde de yoktur.
Anlıyorum. Bizde de Buttercream bir beyinsizliği var.
O zaman siz benimle gelin.
Ama bizim işlerimiz var.
Ne işi?
Gelemeyiz.
Bu seni ilgilendirmez.
İyi.
Ha, peki. Ama gene de siz bir benimle gelin. Sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Uf, tamam Penelink. Tamam geliyorum.
Yani baksana çok.
Tamam hadi gelin.
Ben dayanamam öyle ya.
Of hiç emin değilim.
Sanki ben eminim.
Ah çıkırt. Evet burası.
Şurayı büyü yapayım da. Puf. Evet gitti. Tatlı bir yer.
Ah burası da neresi? Bu, bu gördüğümüz şey ne?
Hiçbir fikrim yok.
Bu ben e, tüm mahalleye çorba sipariş e, ikram edecektim de onun için çorba hazırlıyorum. Bak.
Hmm.
Ve e,
İsterseniz biraz alabilirsiniz.
Oz, bir dakika. Öncelikle ben bir Ozi'yi bulmalıyım. Gelmişim dişçiden. Ah Ozi buldum seni. Neredesin? Ozi! Ozi! Ozi bulamadım seni. Ha Ozi buldum seni. Ah işte yürü. Bu da benim asistan. Ah ikinizi de sanki bir haberde görmüş gibiyim. Ah evet tabii ki de gördünüz. Biz kötülüklerin kraliçesi. Gerizekalı, gerizekalı.
Evet. Evet biz bir tiyatroda çıkmıştık. Küçükken e, bir yıl önce falan bir tiyatroda çıkmıştık. Onu diyorsanız yani.
Aa, evet, evet çok güzel bir tiyatroydu.
O zamandan beri o benim af, asist, asistanımdır.
Aynı, aynı, aynı tiyatro gibiydi ama gerçekti. Biz kötülüklerin kraliçesiyiz.
Söyleyeyim. Ya ne yap? Ne diyorsun ya? Evet işte tiyatroya bağladık yine. Ah neyse.
Önemli değil. Ben iyice tırsıyorum. Hadi gidelim.
Ya bizim işlerimiz çıktı.
Hayır.
Şey gidebilir miyiz?
Ah, bir dakika. Ah, ah, ah. Ah, git şunları kilitle.
Aa!
Ah, of. Kilitle şunları odaya. Peki efendim. Dursanıza be. Ah, girin şuraya. Ah. Sizle mi uğraşacağım be? Demiştim ben sana Penny'nin. Keşke gelmeseydik buraya.
Ya ne bileyim ben öyle şeylere dayanamam ya.
Of. İnşallah Buttercream bizim evde olmadığımızı fark eder.
İnşallah. Fark etse ne yapacak? O da beyinsiz oldu.
Kapayın çenenizi.
Öf sen kapa be. Zaten şurada kısıldık.
Koydum efendim. Şimdi ne yapacağız onları? Onları küçük bir operasyon alacağız.
Büyü yapacağım. Evet. İlk hangisi ameliyat edelim sence?
İlk e, Penny'ninki. Galiba adı Penny. E, birinin dişini alalım, birinin de beynini.
Evet.
Penny'nin beyin yok gibi. Şu kedinin, kedinin beynini alalım.
Hey sus sen be.
Ah,
Bir kere sen de beyin yokmuş.
bu konuda haklı. Her neyse efendim, dalga geçmeyin benimle. Ee, Penny'nin dişini, Botsi'nin de beynini. Adlarını nereden öğrendin? Ne söylediler? Ah, peki. Hadi operasyon için odayı hazırla. Ben de o sırada bunu karıştırmaya devam edeyim.
O kadar akılsızsınız ki efendim. Ben odayı hazırlamaya gidiyorum.
O da diğer tarafta gerizekalı. Özür dilerim.
Akıllılık işte. Akıllılık işte.
Evet, çok özür dilerim. Ah, yarım saat oldu gelmediler. En iyisi dışarı çıkıp şunlara bakmak. Yeni parka bakacaklardı galiba. Ah, en iyisi gideyim. Aa, evin anahtarını almayı unuttum. Az kalsın kapıyı kapatıyordum.
O kadar akıllıyım ki.
Oy. Çık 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 çık. Ah, burada olmaları lazımdı. Aa, neredeler bunlar? Aa.
Ama neyse ben biraz uyuyayım. Ay deli miyim ben ya? Ya yastığımı almayı unutmuşum. Çık çık çık. Ay yastık sonunda. Ha.
Hey, ne yapıyorsun sen? Yastık da almamışsın.
Benim kafam zaten yastık gibi yumuşak. <laughs> Anlarsın ya. Hiç anlamam.
Ya iyice saçmalamaya başladın ya. Hadi gelsenize kızlar. Hmm, tamam geldik. Oy. Evet. Hmm, sana bir şey diyeceğim. Buttercream. Yarım saattir Botsi ve e, Penny'ni arıyoruz. Neredeler?
Benim adımın Buttercream olduğunu nereden biliyorsunuz?
Gerizekalı biz senin arkadaşlarımız.
Ee, hmm, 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 hmm,
Botsi ve Penny nerede? İki saat sonra.
hmm.
Hadi be.
Ah! Düşünüyordum ya, şimdi tekrar başlamam gerek. Hmm. Ah! Efendim tamam tamam ben de onları arıyordum. Ne? İki saattir bunları mı bekliyoruz?
Kayıplar.
Hmm, yapmasını mı bekliyoruz ya biz?
Yalnız, yalnız benim bir tahminim var. Hani en son e, bir tane haberde çıkmıştı ya kayıplar.
Ben anlamam haber haber. Üf ya bir gidin ben arayacağım.
Sen defol. Zıkkım.
Zıkkımın kökü.
Sarıdır.
Saksı.
E, yeter kapı çene Buttercream.
Neyse ben eve gidiyorum. Defol. Evet git git.
Evet, her neyse kızlar, düşünmeliyiz.
Çeneni kapat.
Of, hala gitmemiş deli. Evet kızlar, şimdi size e, hani haberde gördüğümüz o adres vardı ya, bence oraya gitmeliyiz.
Hangi adres?
Ha?
Ay. <laughs> Wow.
Burada ciddi bir şey konuşuyoruz.
Git. Aa gözüm çıkıyor üzerine. Aa.
Hadi o adrese gidelim.
Ça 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 ça.
Evet arkadaşlar, bu birinci bölümdü. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Bir dahaki.
Ve ikinci bölümde görüşmek üzere.
Bay bay.